O cehalet güneşinde yanmamak için sürdüğümüz güneş kremimiz. O bilgi otobanında depomuzu fulleyen pompacımız. O kafamızdaki soru işaretlerimizi yok eden bir terminatör. Hem sempatik hem yakışıklı. IQ 2019 yılın erkeği, eşofmanlı Şevket Hoca'yla meteorolojiye doğruya hoş geldiniz.
Kesmeyeceğim, bakalım nereye varacak? Bu işin sonu nereye varacak? Gerçekten bir tır gelse de tıklasa. Tamam geldik, durun yeter. Ah.
Hocam hoş geldiniz. Ne içiyorsunuz?
Hoş bulduk. Melusa çayı içiyorum. Kırmızı başlı kız. Sakinleşmek için içiyorum. Şu yapay zekaların soruları hafızalamı daha da yıpratmasın diye içiyorum Melusa çayını.
Hocam Melisa çayı Melisa adlı kızlardan mı yapılır?
Güzel.
Lan evinizden çıkıp şu stüdyoya gelmeniz vallahi mucize. Billahi mucize ya.
Aa, yalnız hocam Melisa çayıyla alakalı soru cevapsız kaldı. Bu arada benim yeğenimin adı da Melisa da ben de merak etmedim değil.
O halde buradan Melisa'ya seslenelim. Sevgili Melisa, Melisacığım Allah yardımcın olsun. Böyle bir gen havuzunda doğmak, yaşamak zor.
Hocam Melisa bizi de çağırsın havuzuna. Havalar ısınınca yüzeriz birlikte.
Lan Fikri, yüzmeyi biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Aa çok güzel, çok güzel. Seninle bir an önce havuza gitmemiz lazım. Havaları hiç beklemeyelim. Bizim sitede havuz var. Ben sana haber vereceğim.
Sağ olun hocam.
Tabii, tabii Fikri.
Hocam havalar demişken yeni ilgi alanınız meteoroloji olmuş.
Evet, kızıl gezegen. Her gün muhatap olduğumuz, adına müdürlükler kurup balonlar havalandırdığımız meteorolojiyi daha derinden öğrenmek, onu daha derinden yaşamak istedim ve bu vesileyle 3 kitap yazdım. Kitaplarım sıcak, çok sıcak, daha da sıcak olacak da.
Bu konuyu irdelemeye gayret gösterdim. Kitabın arka kapağında aynı zamanda sponsorumuz tarafından verilen kışın üşümememiz için yapılan, dediğim gibi kitabın arka kapağı aynı zamanda içliğe dönüşüyor. Şükrü Bey içlikleri. Pantolon indiğinde gelen sürpriz. Kışın rahat edin. Şükrü Bey içlikleri.
Evet, hocamız kitabında da anlatmış.
Evet, buradan anlatıyoruz. Buradan anlatıyoruz, sesleniyoruz. Neredeyse feryat ediyoruz. Ama, ama, ama. Ayten kızımız yine rahat durmuyor. Ayten kızımız bizi duymuyor. Çünkü Ayten kızımız o esnada küresel ısınmaya katkı vermekle meşgul. Evinde bütün lampaları açık bırakan, 300 metre ötedeki markete bile arabasıyla gidip gelen Ayten, evde donuyla gezmek için kışın kombiyi, yazın klimayı kokluyor. Arkadaşı o güzel insan Behuce. Behuce diyor ki, Ayten karbon ayak izin büyüyor. Küresel ısınma var. Buzullar eriyor. Dikkatli olmamız lazım. Ayten'in umru değil. Ayten oralı değil. Aman be diyor Behuce. Aman. Bırak bu işleri. Sana ne? Ayrıca bana ne? Bak diyor ne güzel. Aralıkta da kar yağmadı. Gezdik fing attık sağda solda diyor. Salıyor karbonu. Salıyor egzozu. Ve 2019 yılı kayıtlardaki en sıcak yıl oluyor. Yaşam alanları daralan kutup ayıları ağlıyor. İklim değişikliğinden dolayı erken doğum yapan geyikler feveran halinde. Ayten'in umru değil. Ayten küresel ısınmayı takmıyor kafasına. Cipiyle dolaşıyor ortalarda. Çok yağış olan bir günde ortalığı sel götürüyor. Ayten o selle birlikte arabasıyla beraber sürükleniyor, gözden kayboluyor. Sele kapılmış kütük gibi gidiyor Ayten. İklim değişikliğine, suların, buzulların erimesine ve Avustralya'nın 6 aydır yanmasına rağmen Donald Trump, o Donald Trump küresel ısınma yoktur diye Paris İklim Anlaşması'ndan çekiliyor. O güzel insanlar, çevreciler ağlıyor.
Donald Trump kim?
Dünyanın atmosferi en çok karbon salan ülkesinin başkanı.
Hocamız yine bizi nakavt etti. Ah hocam ah. Peki isterseniz bu etkileri bir de haritamız üzerinden gösterebiliriz. Üstelik sizden biraz da hava tahmini de alırız.
Bravo, çok güzel düşündün. Görsel olarak yaptığımızda daha iyi anlaşılır. Bravo. Kırmızı pul biber. Evet. Şimdi çocuklar bölge haritasında bunu anlamaya gayret... Lan! İbo! Bu bölge haritasını sen mi oluşturdun?
Evet hocam, nereden anladınız?
Bölge deyince et bölgeleri bir tek senin aklına gelir oğlum. Midenle düşündüğün için. Ben şimdi ne anlatacağım İbo? Kontrfile yağışlı. Antrikot kar yağışlı. İncik sisli olacak. Sokum. Sokum sokum yağmur yağıyor, ben bu işte yokum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.